Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin ikinci sezon fragmanının ilk kareleriyle gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Seher ve Yaman arasında olan ilişki durumunun en özel görüntülerini bu fragmanda izledik ve gördük ve muhteşem dizimizin 13 Eylül pazartesi izleyecek olan dizimizin muhteşem karelerini, en özel fragman paylaşımlarını izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.